Ama bir yıl önce, altı ay önce almış olanlar şu anda maliyet seviyelerine tekrardan gelmiş durumdalar. Şişe cam tarafı soruluyor çünkü son zamanlarda güzel pozitif hareketler yaptı. Dün tavandı zaten Şişe cam e, açıklamış olduğu satın almanın arkasından. E, kırk iki lira seksen kuruş seviyelerindeyiz. Beklentimiz elli beş liralara kadar gidecek olan bir şişe cam hissesi. Şu an bizim elimizde var mı? Yok. Akbank tarafında trade'lerimizi ettik. Türk Hava Yolları'nda varız. Türk Hava Yolları'nda varız. Aselsan'da trade'imizi ettik. Şu anda yokuz. Kontrolmatik tarafında uyarılarımız olmuştu. Aman yapmayın, bulaşmayın diye. Kontrolmatik tarafında yokuz ve de önceden de uyarmıştık elinizde varsa satın diye. Artık dinleyenler dinledi, dinlemeyenler de yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun diyeceğiz. Her koyun kendi bacağından asılıyor ve nasıl oluyorsa herkes kendini bu işin bir şekilde uzmanı olarak e, gösteriyor. bir milyon T L ile işlem yapan herkes ben zaten uzman yatırımcıyım, nitelikli yatırımcıyım modunda dolaşıyor piyasada. E ondan sonra da WhatsApp'tan bir yazıyorlar, bir ekran görüntüsü geliyor. bir milyon T L düşmüş dört yüz bin T L'ye. iki milyon liraların yedi yüz bin liralara çekildiğini gören bu gözler artık hiçbir şeye şaşırmıyor. Piyasada çünkü çok fazla kendine güvenen, hatta haddinden fazla güvenen, e, küçük yatırımcılarla dolu bir piyasa. Sasa tarafı daha önceden uyarmıştık üç virgül altmış seviyelerindeyken Sasa tarafında iki seksenler iki doksanlara kadar bir geri çekilme makul olacaktır dediğimizde hocam saçmalamayın zaten altı aydır para kazandırmıyor, zarardayız. Bir de yüksek enflasyon ortamı var. Sasa tarafında bu kadar maliyetli yatırımlar yaptı. İşte yumurtalık yatırımı da var. Nasıl gelsin iki seksen iki doksanlara diye yorumlar var. Ee, videolarımın altında. Buyurun açın bakın izleyin. Ee, şu anda da Sasa hissesi iki virgül doksan seviyelerinde. Ee, yani başka da bir şey demeye gerek yok. Ee, çok şükür mutluyuz. Bugün de keyifliyiz. Seçtiğimiz hisselerin çoğunluğu da ılık ılık bir şekilde yavaş yavaş yukarı yukarı gidiyor. Benim yatırımcılarım da aynen bu şekilde bana yazıyor. Aralarında tabii ki performanslarından memnun olmadığımız hisseler var. Ee, bizi fazla bekletenler var. Fakat, e, bu şöyle bir şey değil. beş altı tane hisse seçtik. Hemen hepsi o hafta içerisinde bize yüzde on beş, yüzde yirmi para kazandıracak diye bir şey yok. Zaten öyle bir durum olsa, e, bizim bu elli kişilik grubumuzda hepimiz Türkiye'nin ilk ellisinde olurduk. Yani böyle bir şey mümkün değil. Her hafta yüzde yirmi, her hafta yüzde on beş gibi bir durum ya da her aldığımız hisse uçacak kaçacak diye bir şey yok. Burada zaten, e, ekranda görmüş olduğunuz hisse senetleri bugünün, e, en fazla işlem hacmi olan hisse senetleri. Genellikle onları konuşuyorum. Onlarla ilgili videolar çekiyorum. E, WhatsApp'tan yazıp benimle birlikte özel çalışmak isterseniz de zaten görüyorsunuz hangi hisselerde olduğumuzu, neyi nereden alıp nereden sattığımızı. Ha ama diyorsanız ki ben, benim aklım bana yetiyor. Ben bir milyon liramı dört yüz bin liraya da düşürsem ben kimseyle çalışmam.
Bir de böyle inat bir tayfa var. Elimdekini satmadan gelip sizle çalışamam hocam diyen böyle bir e, akılzade ordu da var. E, bunu en fazla Vişne Madencilik'te yaşadım, gördüm. Bir Vişne Madencilik'le ilgili video çektim. Maazallah on beş kişi yazdı. İçlerinden bir kişi çalıştı mı benimle? Hayır. Zarar etmeye devam ettiler mi? Evet. Hepsinin de mantığı aynı. İşte atıyorum Vişne Madencilik'ten örnek veriyorum. Hisse toparlasın, ben gelim sizle çalışayım. Ya mübarek zaten e, edeceğin zararı etmişsin. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş içeriye almış seni. Sen daha bu zararda, girdapta e, ısrar edip de işte bu hisse düzelsin de sonra ben gelim sizle çalışayım mantığı ters bir mantık. Çünkü sen o beklediğin sürede bir yüzde on beş daha örnek veriyorum. Hani paran zaten düşmüş dört yüz bin lira, üç yüz bin lira, paran daha da azalıyor. E, o esnada biz ufak ufak ılık ılık para kazanmaya devam ediyoruz o geçen zarfta. E sen zarar etmeye devam ediyorsun ama. Yani aslında double double zarar ediyorsun. Buradaki o şeyi kaçırıyorsun. Sen haftalık yüzde beş, yüzde on zarar etmeye devam ederken ve o haftalar içerisinde biz yüzde beş, yüzde on yukarıya doğru giderken senin zararın iki üç hafta sonunda katmerli bir şekilde olmuş oluyor. Bilmem anlatabiliyor muyum bu işin Türkçesini? Bu arada grupta yalnızca Borsa İstanbul'la ilgili değil, ons altın, ons gümüş ve petrolle de alakalı paylaşımlarımız oluyor. Yani Forex tarafında da işlemler yapıyoruz. Forex tarafında al-sat sinyallerimiz de oluyor. Çok yoğun olmamakla birlikte bunlar da var. Tabii ki Forex tarafı da var. Hatta ilerleyen zamanlarda bu YouTube kanalına da TikTok tarafına da Forex ile ilgili işte ons altınlarla filan alakalı işlem videoları açmayı düşünüyorum. E, ons gümüş de olabilir. Hatta birebir canlı canlı işlemler, bunun e, videosunu çekip paylaşım da olabilir. Petrol tarafında bu aralar e, bazı şeyler gözümüze çarpıyor. Osilatörlerin vermiş olduğu sinyaller ve bunlar başarılı gitmeye başladı. Bunlarla alakalı da bir çalışma olabilir. Bir de son olarak e, zaten arkadaşlar biz ücretsiz olarak grupta şu anda misafir ettiğimiz arkadaşlar var. E, bunların yeri doldu. Yani herkesi de ücretsiz bir şekilde e, grupta misafir edemeyiz. E, bir de şöyle bir durum var. Her insanın yaptığı mesleğe saygı duymak zorundasınız. Bu diyetisyen de olsa, bu finansçı da olsa, bu bankacı, avukat, öğretmen kim olursa olsun. Ee, yani mesela spor salonu hepinizin bildiği bir şey. Gidiyorsunuz, bir yıllık peşin ödüyorsunuz. Doğru değil mi? Buna ben de dahilim bu arada yani. Bir senelik altı aylık peşin ödüyorsunuz. Bazen üç beş kere gidiyorsunuz. Bazen elli kere gidiyorsunuz ki ben hiç elli kere gidemedim de yani laf ola beri gele söylüyorum bunu. Keşke gidebilseydim. Ama tutup da şöyle bir mantalite yok. Diyetisyene gidip beni zayıflat ben sana öyle paranı ödeyeyim. Spor salonuna gidip E, ben incelim, biraz bir kas yapalım, zayıflayalım, sonra görelim aynada performansı. Ondan sonra biz size ödeme yaparız hocam. Ya da avukata her şeyi hallet, bitir, paramı masanın üstüne koy, ondan sonra bakarız senin masraflarına. Hiçbir avukat bunu kabul etmez mesela. Yani baştan hiç ödemeyeceğim, tüm masrafları kendi kendine çek diyeyim bir avukata. Avukat e, sizi sevgi dolu sözcüklerle ofisinden e, dışarıya atar mesela. Yani çok da ileriye gitmek istemiyorum burada. E, ya da bir öğretmene önce benim çocuğuma sen sınavları kazandır. Önce benim çocuğum çok çok iyi bir üniversiteyi, iyi bir bölümü kazansın. Sonra biz size özel dersinizin parasını işte hak edip hak etmediğinize göre öderiz gibi bir saçmalık bunların hiçbirinde yok, değil mi? Çok güzel dinledik şimdi buraya kadar. E, tutup da yani biz kuru yemişçi değiliz. Bizden böyle bir ikram beklentinizin olması enteresan. Ya da ben Ankara'da Aspava dönercisinin sahibi değilim. Size ikram hisse üstünüze atamam yani. Tutup da iki tane hisse ikram edin, biz ondan bir para kazanalım, göre-, görelim, ondan sonra paranızı öderiz, birlikte çalışırız. E, gerek yok. Gerek yok. Zaten böyle bir şeyin yani bu şekilde bir soru işaretiyle geliyorsanız hiç gelmeyin, hiç yazmayın. E, yani şey durumu var işte, ben ücretsiz zannetmiştim grubu. Nasıl yani, pardon? Yazıyor mesela, ha hocam ücretli miydi? E, yok, e, hani hayır duasına biz öyle iş yapıyorduk aslında. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bir öğretmene gidip daha özel dersi siz ücretli mi veriyordunuz hocam? Aa pardon, siz diyetisyenliği parayla mı yapıyordunuz? Spor salonu paralı mıydı ya? E, alt tarafı gelip şurada iki dakika ağırlık kaldırıp iki dakika koşup gidecektik yani. Paralı mıydı? Pardon ben bilmiyordum. Diyebildiğiniz hayatın başka bir alanı var mı? Ciddi ciddi soruyorum, merak ediyorum yani. Böyle çünkü çok fazla hadsiz insan var. O yüzden de bunları da dile getirmek istedim. Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldığım için de kusura bakmayın. Böyle bir serzeniş oldu videonun sonunda. Ee, yorum yapmayı, istediğiniz hisseleri paylaşmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere diyorum.